Başladı mı?
Nutku tutuldu.
Hoş geldiniz efendim. Yeni evimize hoş geldiniz. Şu an saat sabahın 7'si ve size bu videoyu çekebilmek için koşa koşa buraya geldim. Boş ev turundayız. Evet, 4+1 boş ev turu. Şimdi çok hızlı bir şekilde yapacağım çünkü 10 dakikaya kadar nakliye kapıda <laughs> beni bekliyor olacak. Evet.
Abla hadi ya Ayşe.
Aynen. Kapı.
Evet.
Burada bir kapımız var. Daha sonrasında burada şu şekilde bir ayakkabılığımız var. Gösterelim Berksu Bey.
Buranın spotu gelecek.
Evet.
Şu an ışık açamıyoruz.
Zaten size artık bu evde çok çok güzel videolar çekeceğim. Detay.
Yerleşme videosu atacak mısın?
Tabii tabii her şeyi çekiyorum. Mutlaka abone olun. Her şeyi çekiyorum. Detayı detayına. Burada yine raflar var. Sabah erken saat olduğu için sesim biraz çataldı.
Ayılamaz.
Burada da yine raflar var. Abone olun. Bütün adımları çekiyorum. Bir şey daha diyecektim ama unuttum. Burası bu şekilde. Mutfak. <laughs> Dün evde temizlik yapıldığı için biraz şeyler var ama mutfağımı gerçekten bayıldım. Çok seviyorum.
Dur şuradan ters ışık olmasın.
Tamam. Mutfağıma bayılıyorum. Bayıldım. Seviyorum. <laughs> Böyle çok şey bu mutfak yani. Güzel bir mutfak, ne diyeceğimi bilemiyorum sabahın körü. Siz sadece bakın, görün. Yani bana abone olun. Detay isterseniz ben daha sonrasında çekerim. Artık buradayız.
Evet, detaylı bir video yaparsın.
Aynen.
Bu sadece boş ev turu olur yani.
Ve burası yine şöyle yapayım.
Ne odası burası?
Burası da kızartma mutfağı, hazırlama mutfağı, ek mutfak diye geçiyor. Bu şekilde yemeğini, kızartmanı gerçekten de burada yap git yani. Bırak burada. İçeriler hiç kokmasın. Böyle yine bir sürü dolap var, depolama alanı var. Daha sonra şuradan bu şekilde mutfaktan
Manzarayı çekeyim şöyle.
tabii çek. Burası da zaten bizim öbür evimizin şey hizasında, hemen üst hizasında. Şurada zaten City Mall AVM falan gözüküyor. Medical Park gözüküyor.
Buraya da AVM yapılıyor tam önümüzde şu an.
Ha evet, buraya da AVM yapılıyor. Söylentileri var ama bilemiyorum. Şurada zaten ileride yat limanı var gördüğünüz gibi. Akşam manzarası da çok güzel. Öyle yani.
Çok güzel.
Aynen, eskiden buralar düzlüktü. Deniz manzaramız böyle güzel güzel. Bakalım artık nasıl
Biraz ileri itmen gerekiyor.
oturması zevkli olacak mı?
Yok, şu tarafa şöyle. Aç.
Nasıl? Ha, şöyle mi?
Ya biraz şuraya bastırın.
Ben nasıl basacağım onu?
Dur.
Ben de seni çekeyim, ver. Evet.
Hasta oldum çok kötü. Biraz öyle iteyim şöyle.
Sen ne düşünüyorsun? Sevdin mi yeni evimizi?
Ben evden tabii ki canım çok memnunum.
O zaman hadi biz.
Şu an sadece nakliyecileri düşünüyorum. Bizi bekliyorlar.
Hatta bizi bekliyorlar ve biz şunları getirmiştik, koyamadık. Hemen hızlı hızlı koyalım.
Hemen koyalım.
Mutfaktan balkona bağlanıyoruz. Daha sonrasında salonumuz. Balkonumuz geniş diğer evimizin balkonuna göre. Yani evet, <laughs> oturduk kaldık.
Dünden temizlikten kalma şeyler.
Yine bu balkona bir bahçe takımı falan almayı düşünüyoruz. Salonumuz da gayet geniş, çok güzel yani. Çok bir eşyam yok ama yine de koltuğum olsun, masam olsun. Bu salonda daha güzel kendini göstereceğini düşünüyorum. Camlarımız var. Buralara perde gerekiyor.
Doğa manzarasıyla şehir manzarası, hangisini istersen tercih edersin.
Onları... <laughs> Evet. Perdeleri de artık içeri girdikten sonra halledeceğiz. Diğer odalarınki uyumlu ama tek salonun o da çok da sıkıntı değil. Daha sonra buradan ilerliyoruz. Uzunca bir holümüz var. Bu tarafta, ya bu ne ya? Of. Takıldı. Bu tarafta, hatta ışık mı açsam?
Evet, buralarda açabilirsin.
Burası misafir odası olarak kullanacağım ben. Şurada misafir yatak odamız var.
Yatak odamız.
Ay, misafir yatak odamızda. <laughs> Misafir banyosu.
Ebe, misafir ebeveyn gibi.
Evet. Şurada bir balkonumuz var. Oraya çıkma ama. Çıkma.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Diğer odaya bağlı.
Evet. Daha sonra buradan da çıkıyoruz. Şu sağ tarafımda Alaturka tuvaletimiz var. Bu sol tarafımda yine bir oda var. Bu şekilde yine öbür balkonla, ay öbür odayla ortak balkon. Bu odayı ben muhtemelen Berksu'ya bilgisayar odası falan tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Gerçi öbür evimizde de bilgisayar odası olarak yaptık, ne oldu?
Düş. Ama yok, burada yaparız muhtemelen.
Yani bence de. Bu arada dün temizlikteyim, o yüzden tipimin ve ellerimin kusuruna bakmayın yani. Ne yapayım, zaman kısıtlı.
Ellerini zaten çok görmüyor.
<laughs> Burası ana banyomuz. Bu şekilde.
Güzel bir çekim alalım Berksu Bey. Şöyle.
İşte böyle.
Evet. Buradan da çıkıyoruz. Burada yine bir oda var. Bu odayı ben evimdeki giyinme odasını buraya taktıracağım. Burada kullanacağım. Burası giyinme odası olarak yani. Daha sonra da yatak odamıza geliyoruz. Burası da yatak odamız. Evet. Normalde güneş tam...
Uyanınca hem güneş ve hem yeşillikle uyanıyoruz. Uyanacağız, uyanıyoruz.
Evet. Güneş direkt oradan doğuyor. Artık bakalım nasıl olacak.
Bence güzel olacak. Ama dur havuzun tutuyor. Çok belli oluyor mu bilmiyorum da.
Aman kamerama dikkat.
Aman DJ.
Burası da bu şekilde. Daha sonrasında buradan ebeveyn banyosuna geçiş yapıyoruz.
Buralara aplik alınacak.
Evet. Şöyle göstereyim.
Hamam tası gümüşten.
<laughs>
<laughs>
Evet, burası ebeveyn banyomuz. İşte duş, tuvalet, lavabomuz gayet geniş ve ayna. Şu an bakmayın sabahın erken saatleri olduğu için böyle ama burada bir fotoğraf çekmişim. Bebek yani. Çok iyi. Işık çok iyi. Işık. Böyle geldiğimizde de burada bir giyinme odası bizleri
Yavaş.
Işığım.
Sığamadım odaya.
Evet, burada bir giyinme odası bizleri karşılıyor. Bu artık giyim odalarımızı ayırıyoruz. Berksu burayı istedi, burayı kullanacak. Ben dedim ortak kullanalım yine ama o istemedi. Odası, raflar var. Gayet geniş, büyük de çok güzel, wow. Ondan sonra burada da bir çamaşır odası olarak adlandırdığımız bir bölüm var. Çamaşır makinemiz, kurutma makinemiz, raflarımız, yani her şeyim, o bazaların altına tıkıştırdığım her şeyi buralara rahat rahat koyup kullanabileceğim. Bazaların altında olduğunda bazayı kaldırıp kullanmaya üşeniyordum. Bazayı kaldırmaya üşeniyordum bir kere çünkü benim belimde sıkıntı var. Ondan sonracığıma <laughs> gitmemiz lazım.
Cimri.
Telefonlar çalıyor. Bu, şurayı gösterseydim. Neyse, gözükmüştür herhalde kız. <laughs> Şurada kapanışı yapalım.
Şöyle yapmak istedim. Ya da şöyle yapayım. Şuraya karşı. Kısa bir video olmuş olabilir ama ben hem anı kalması açısından hem de sevgili takipçilerim, abonelerim için hızlı da olsa, kısa da olsa bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi mikrofonum da burada.
Bence bir tam ev turu falan gelir yerleşince.
O yerleşince tabii bu sefer bu eve zaten daha güzel şeyler yapacağım.
Detaylı detaylı.
İşte aksesuardı, şudur budur. Ama evet.
Baksanıza geliyor.
Hepsini beraber yapacağız zaten. Her şeyi videoya çekeceğim. Bu şekilde yeni evimiz burası. Hayırlısıyla oturmak nasip olur inşallah.
İnşallah.
Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Detayları merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum lütfen. Yani kaçırmayın. <laughs>